Minecraft evinden hepinize merhaba. Arada bir yeni bir bölümle karşınızdayız. Yanımda Batu, Hakan ve Emrecan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk
Hoş bulduk
Hoş bulduk.
abi.
Burak.
Nasılsınız? Keyifler yerinde mi?
Oyunlar tam benlik.
Güzel
İyi de abi, senin sesin biraz
Evet.
güzel, bayağı iyi.
az geliyor sanırım.
Oo.
<laughs> Bize az geliyordur.
Kimi?
Oyunun sesini kısayım. Hop tamam. Ben Burak Agım için
Aynen, benim de sesim bayağı bir az geldiği için. E, gençler çok güzel üç oyun çıktı. Splek, Pokemon, Breaking Blocks. E, ben birinciyim. İkinci, üçüncü kim gençler? E, onu
İkinci benim abi.
Ya ben birinciyim abi yani. Lütfen.
Tamam.
olduğum yerde birinci, ikinci tartışmayın çünkü ben hep birinci olurum.
Siz tartışırsınız. Burak abi, benim bir atasözüm var, söyleyeyim mi?
Söyle canım.
Söyle lan.
Ben kitabını yazarım, sen okursun.
<gasps> Lan Ultra! Benim videomda çalmış.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Benim atasözümü çalmış beyler.
Ya atasözü ne lan? Ah! Abi ölmedim, ölmedim, süperim abi, aman abi.
Bugün de ölmedik. Hadi. Hadi bakalım gençler.
Ölmedim.
E, bakalım kim? Emrecan. Canım kardeşim.
Ya tabii ki de ben kazanacağım.
Özür dilerim Burak abi, çok özür dilerim.
Bir dakika.
Aa senin var ya.
<laughs>
Düştün mü Emrecan kardeşim?
Hayır, Batu öldürecekti abi beni. Yapma.
Hop.
Burak atma bana. Anlaşalım, anlaşalım atma.
Tamam.
Batu at, Batu at abi.
Forward tuş, forward tuş, forward tuş.
Ya oğlum niye bana çalışıyorsunuz lan? Ayıp ama ha.
Hakan öl artık, Hakan öl.
Hayır!
Vur abi, ne yapıyorsun ya?
Allah alacaktım oğlum.
Ana düştüm lan.
Oğlum be, <laughs> benim dostluğum böyledir direkt diye bitiyor. Vay Emrecan kardeşim, şimdi öyle mi olduk?
Oh.
Ya ben sadece senin önüne dikkat et diye yaptım abi.
Şu Galaxy R'li öldürün lan Galaxy R'li.
Aynen, o bizden değil ve bize atıyor.
O beni o düşürdü. Beni o şerefsiz düşürdü.
Bu mu?
Ha, intikam alın lütfen.
Abi beni de düşürdü. Allah senin cezanı versin Batu.
Ana. Ana yazık la.
Tarıyorum Emrecan'a.
Oğlum delikanlıysan gel lan karşıma.
Oo. <laughs>
Delikanlı adam böyle yok. Parkur pro. Parkur pro. Harika geldi. Dibine geldi. Gel buraya.
Nereye geliyorsun oğlum sen?
Hadi.
Sen kimsin lan?
Allah!
<laughs>
Allah seni ne etsin ya.
Allah seni olsun Hakan.
Ya ben dedim oğlum, ben birinciyim dedim.
Oğlum altlar hiç zarar görmedi beyler ha. Hep herkes üstte öldü.
Hakan beleşçi işte.
Harbi
Benim oyunum, benim oyunum.
Ya bunu vermeyin ya.
ha.
Bunu vermeyin ya.
Niye Emrecan?
Emrecan niye kazanamıyor musun?
Ben ben bunda iyiyim. Ben iyiyim onda.
Kanka evet kazan.
Emrecan yanına bak Emrecan.
Senin önüne geçeceğim lan, şuraya geçeceğim.
Hayır. Emrecan.
Oh. Bir çıtladığı var ya.
Ben hep aynı yerde doğuyorum lan. Dur.
Batu ben vurdum onu. Ben vurdum Batu. <laughs> Batu ben vuramadım.
Sus lan. Ee, <laughs>
Oğlum vuramıyorum.
Burak hala.
Burak abi Hakan'a verme. Lütfen Hakan'a verme.
Oğlum bir susun. Şöyle.
Abi niye ben titriyorum şu an? Niye heyecanlanıyorum?
Kanka
Şu an benimle oynadığın için titriyor olabilirsin Emrecan. Titre ve kendine gel canım kardeşim.
Oo.
Oğlum ben.
Oo. Yine Katniss K farkındaysanız. Benim lakabım neydi Emrecancığım?
Yetmiş K'cık.
K'cık. Tamam.
K'cılar.
Batucuk.
K'cı.
Dur, Batu'yu uyuyor. Emrecancık uyumuyor ki. Emrecik.
Abi combo yaptım.
Emcancık.
Senin combo yaptığın yerde biz ne yaparız biliyor musun?
Oğlum Burak'a bak. Mat yapar.
Karışık tost yaparız. Hayt! Lan oğlum vuramıyorum.
Çekti lan.
Emrecan hep senin yüzünden.
Beyler sürpriz bir şekilde sıralamaya girebilirim.
Çok sürpriz var. Çok heyecanlıyım sıralamaya girmen için. Burak onu ben aldım.
Oğlum ben öndeki Oğlum ben öndekilere atma.
Onu da ben aldım. Burak'a geçeceğim mi?
Allah.
Abi dur.
Lan ben sıralamada bile değilim. Yazıklar olsun bana.
Hakan kardeşim. Senin yön canın sağ.
Ha. Vallahi sıralamadayım.
Burak abi kaç puanım var? Abi
Ve
Yani burada bir birinci
ya.
üçüncüyüm.
var. Burada bir birinci var. Sakin olun.
Abi birinci benim yalnız Burak abiciğim.
Sakin ol yavrum. Bu elde ben birinci olursam altı puanım olacak. Sen ikinci olursan altı puan.
Oo, bunda var ya.
Hakan burada benim taktiğimi uyguluyorsun. Yani bunu herkes biliyor. Yani şey
Sen benim
Şans.
yapma.
taktiğimi uyguluyorsun Burak abi.
Se Efendim?
Evet, sen benim taktiğimi uyguluyorsun.
Sen benim taktiğimi uyguluyorsun.
Lan sen Burak abime Burak bana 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 bırakır mısın? Bana bırakır mısın?
On daha bu oyunu bilmezken bu şey yapardı lan. Gördü benim hareketimi de ondan sonra aynısını gitti yapmaya başladı. Sen kimsin?
Bana bırakır mısın Burak abi? Bana bırakır mısın Hakan? Bir daha böyle ters cevap verirsen Burak abimizi seni var ya burada boğarma.
Ha helal, helal Emrecan kardeşim.
Ne demek abicim buradan K C'ler olarak.
Hele hele.
O, o, o <laughs> yine yine K'cılara oynuyor ya. <laughs> Yok böyle bir şey ya.
<laughs> Abi Gold'dan bulamıyorum.
Emrecan kardeşim ben çok buldum.
Burak abicim sen benim Hakan kazandırmaya.
Ve abiniz Joe birinci şu an.
Olsun canım benim. İstersen hep birinci ol. Şöyle.
Kahretsin.
Şöyle hop.
Hadi be, kırdılar onu da.
Hadi be.
Kaç
Emrecan onu ben alıyordum la.
sen birinci olurdun. Atarım, atamam ki. Forward bırak onu.
<laughs> Bırak bırak onu.
Aldım. <laughs> Hayır sakın.
Sakin ol Joe. Şöyle sakin olun gençler. Çok sakin.
Hep Burak abinin önüne düşüyor lan.
Ben diyorum hile diyorum. Siz inanmıyorsunuz bana.
Tabii ben videoda evet çekme hilesi açıyorum.
Çekme hilesi.
Şöyle şuralar hiç patlatılmamış. Şuraları patlatmak bize düşer. Sonra buraları da patlatmak bize düşer.
Abi artık girim sıralamaya bir zahmet ya.
Aha.
Batu kaç? bin beş yüz benimki.
Hadi be.
E abiniz Joe birinci olur ya.
Ya Burak abi yap. Ya.
Oğlum üçeli oynayacağız, bekleyin.
Neyse beyler Batu'ya Batu'ya uzaktan bakalım, yüksekten bakalım ya.
<laughs>
Batu, Batu, Batu
Oğlum bak.
Batu Batu eğiliyor, Batu eğiliyor.
neredesin Batu? <laughs> Batu
<laughs>
Dur dur.
Görüyor musunuz lan?
Görüyorum Batu bak, Batu bak el salla bana.
Görüyorum.
Gel bak bak bak, el salla. <laughs> Emrecan gözüküyor.
<laughs>
Gençler bakalım şimdi hangi oyunlar çıkacak. <laughs> Aa bu chatte yazanlar ne lan?
Abi çok çok fail oldum ya. Boş ver chat'i. Boş ver.
Valorant.
Oğlum burada.
Evet.
Diyor ki has store for today. Diyor ki bu
Vay.
Oo, Bot Rush süper.
satmaya geldim.
Ya sen niye ağzın yok lan?
Pokemon Aa, gençler hadi. Splack. Oo!
Beyler birinciyim.
Gençler.
Açık ara birinciyim, onu size söyleyeyim yani ha.
Tamam göreceğiz. Emrecan kardeşim sen kaç?
beş dakika sonra Batuhan Çelik beşinci oldu.
<laughs>
Emrecan bak. Şimdi seninle iddiaya girerdim ama.
Bak Batu diyecek
Oğlum birinci
Girmek istemiyorum.
beşinci oldu.
benim bir kere, size ne oluyor lütfen.
Aa burada beni geçin var ya.
He he.
Tamam.
Yok sus, o aklınızdaki yumurta yok artık, susun.
<laughs>
Burada beni geçin helal olsun diyeceğim size. Adamlar dua ederken bir çıkmış.
Ana Emrecan lan senin kız versiyonu.
İşte abi işte gereksiz adam, gereksiz adam derken has gereksiz.
Oha. Abi önüme gelme sakın. Şu oyunda en sinir olduğum şey o.
Aynen öyle.
Benim de kardeşlerim.
Çünkü oyunda yine yine kardeşlerim ayağına yatmaya başladılar. Şöyle.
Adam bana bırakıyor. Bu Türk kardeşime selamlar buradan.
Adını da söyle bari tam olsun.
Göremiyorum işte hızdan.
Bence bakman gerekiyor. Ben olsam ayıptır yani.
Batu senin var ya.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ya önüme geçti, benimkileri alıyor ya.
Lan.
Emrecan kardeşim önümden çıkar mısın?
Bura Batu. Aa gel çık git şuradan ya.
La bir git, sen benim önüme geliyorsun manyağa bak.
Lan değişik, sabahtan beri ben buradayım bak, birinci olmamak için beni buradan indirmeye çalışıyorsunuz. Yeter artık. Batu Burak abicim yardım eder misin?
<laughs>
Oğlum beni tahtımdan indiremezsiniz lan şu an.
Tattım mı vardı lan?
Söyleyin lan, şey, sayınızı söyleyin lütfen.
yirmi sekiz.
Sen söyle bize söyleyelim.
otuz yedi.
Hadi canım yalan yalanın var yeme
Yalan. Yalan.
kırk, kırk bir,
yemişsin.
Vallahi doğru diyor. Benim
Yalan.
kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı.
bile otuz üç. Benim bile otuz üç lan. Benim bile otuz üç.
Tahttan indiremezsiniz beyler.
Lan tamam. Saymayı mı öğreniyorsun ya?
kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz,
İlkokullu Batuhan'ın saymayı öğrenmesi.
elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört. Tamam beyler, tamam. Ben şu an taktiğini çünkü bu oyunun en iyi ben biliyorum.
Abi lütfen bari şey gireyim ya. kırk dördüm şu an. Allah rızası için gireyim ya.
Emrecan ben kırk yediyim de giremedim. Sen ne diyorsun?
Oğlum geçebilirsiniz. Aa.
Aa, oğlum giremi... Aa Batu Teki çaldı. <laughs>
Adamsın.
Şerefsiz.
Abi Sena, Sena işte gereksizin.
Adamsın.
Ee, artık bak ben yoksam benim takım arkadaşım var.
<laughs>
Adamsın diyorsun da kız yalnız abi o. <laughs>
Süperdi ya. Durun be.
Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum bana niye atomik diyor lan bu?
Önüne, önüne geçeceğim.
Anam YouTube vermiş lan bana herhalde.
Lan <laughs> hayır, YouTube değil o.
O galiba oyundaki şey puanın Emrecan. Neydi onun adı?
Aynen öyle abi.
Hani eziklik puanı.
Batu.
Ha.
Emrecan sana espri yaptım.
Batu sonuna kadar çekiyor okula yazık. <laughs>
Salak en sondakini vururum.
<laughs>
Attı.
Aferin be. Batu hepsi ben çalıyorum da söylemeyeceğim bana.
Oğlum yeter lan.
<laughs>
Hakan yani burada kime isyan ediyorsun onu anlayamıyorum.
Lan yeter.
Herkese vurmak.
Abi bir tane vuramadım ya.
İki tane vurursun kardeşim.
Onu.
Batu benim var ya, Batu bak hepsini Batu alıyor ya. Batu'yu bırakmayacağım. Batu'ya Batu'ya bırakmıyorum.
Batı'daki şans bende olsa zaten.
Oğlum şimdi şu oyunda şans demeyin ya Allah aşkına.
Şaka yapıyorum. <laughs>
Şaka yapmıyorsun Hakan, sana kızdığı için böyle diyorsun. Yazıklar olsun sana.
Allah.
Dal dal dal.
<laughs> Vuramadım soldakini.
Dur.
Gördüm.
Oğlum bu ne la?
Kaç puansınız lan?
Bu evde hep zorlular geldi.
Sena Reis birinci. Senacım.
Kanka kaç puansınız?
Hanımsın. Abi üçüncü.
Hay Allah.
Emrecan geçeceğim seni kardeşim.
Yapma Burak abi. Sen Burak Hakan'sın. Yapmazsın böyle bir ihanet.
İşte o yüzden yapacağım.
İkinci oldum. Batu üçüncü oldu. Sal Sena.
Lan <laughs> konuşun.
Ya giremedim ya.
Sessizlik çöktü lan harbiden.
Tüh. Tüh.
Oha.
Abi Sena'da
Allah kahretsin.
Oha.
vardı değil mi?
Ha.
Sena güzel oynadı ya.
Allah kahretsin.
Oğlum bu ne?
Ya bunda hiç iyi değilim işte.
Abi ben kazanmazsam Sena kazansa bile ben kazandım sayılır çünkü skinler aynı. Yapacak bir şey yok.
<laughs> beş, dört.
Ana.
Hadi. Yapıyoruz.
Beyler burada açık ara birinci
Elmaya basıyoruz.
Evet aynen.
Gençler burada açık ara birinci varsa kim? Bitireyim mi? Birisi elmaya bastı gençler. İçimden bir ses benim de elmaya basacağımı söylüyor. Siz niye konuşmuyorsunuz?
bas.
Bakın oğlum görüyor musunuz beni? Yani hem konuşuyorum hem oynuyorum. Yani görün beni abi.
Mouse'un topu bozuldu.
<laughs> Bahane başladı. Oyun bitmeden bahane başladı. Batu elmaya bastı değil mi?
Abi böyle bari.
Batu elmaya bastı. Doğru söyle. Ay yine bastı.
Vallahi basmadım abi. Lan bitti sandım aşağıdaki yazını. Durdum vallahi durdum ya.
E, Batu bir şey olmaz. Şöyle.
Abi ya.
Hadi ya.
Aha, ben dedim bu oyunda ben sağlam.
Üçüncü oldum. Hakan gir artık sıralamalara kardeşim benim.
<laughs> Şimdi Hakan'a laf verdi.
<laughs>
Lan! O kadar üçüncü oldum almadı beni.
<laughs> Bravo. <laughs>
Burak üçüncü niye koymadı lan?
<laughs> Şerefsiz.
Harbi almadı lan.
Bu oyunu yapana tüküreyim.
Yazık la ana.
<laughs> Servet tüküreyim.
O dedi
Ana gitti Emrecan'ı koydu. Emre yok.
Hayır Emrecan da koymadı.
Ana şunu Emrecan sandım.
Ben de Emrecan sandım oğlum onu.
Evet gençler devam ediyoruz.
<laughs> Emrecan bak kimin yanında. <laughs>
<laughs> Batu ya.
Fantastic. Abi ben bu sefer artık iddiaya girmiyorum ya. Ama üçüncüde turnayı vuracağıma inanıyorum.
Fantastic.
Hakan ne oldu lan sen geçen bu oyun puan bile alamadın. Gelmiş Allah kahretsin diye.
Hı.
Kötü Snowman.
O zaman kardeşlerim diyorum ve susuyorum.
Bunda iyi değilim.
Ben bunda balon pop.
Ah.
Oo.
Eh biraz. Fight çıkacak ha, fight.
Tamam ben birinciyim.
Aha.
Hmm.
Burada hiç hiç.
Batu nedense hep birinci oluyorsun.
<laughs> Emrecan neredeyse hiç sıralamaya giremiyorsun.
Kardeşim izliyorsun o zaman beni.
Sena kok Sena.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Emrecan.
Çıldırıyorum.
Emrecan şu an moralmen oynayamayacak. <laughs>
<laughs>
Video kimde?
Şimdi aynen de.
Buraka. Abi bak bende yine atomik yazıyor.
Buyruk. <laughs> Emrecancığım o galiba puan abicim.
Lan oyun dondu.
Bu Batu'daki bahanelere de hastayım gençler siz.
Ben Batu'ya gribim. Hasta değilim.
Beyler Buğra abiye dikkat edin. Haberiniz olsun.
Ya dikkat etmiyoruz, o kazanacak. Ne olacak? Değil mi Burak abiciğim?
Canım kardeşim benim. Konuş Emrecan kardeşim.
Yani dikkat edin falan kıskanıyor anlıyorum ama yani.
Emrecan kardeşim ağzından bal damlıyor. Boşuna damlamasın, kavanoz getirelim.
Teşekkür ederim Burak.
Sonra satalım onları.
Emrecan.
<laughs> Hop Batu'ya bir sıfır.
Lan Sena benim şeyleri çalıyor.
İşte abi görüyorsun değil mi? İşte has has yani.
Bir arkadaş şey yapmış. Adamın şeyini çaldım lan. <laughs> Adam kartopu yaptı Emrecan. Gittim çaldım adamın yaptığını.
<laughs> Yemin et iki kere koydun sonra sen mi koydun?
<laughs> Vallahi. <laughs> Aynen.
Dur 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 dur. Diyor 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 diyor.
Emrecan.
Sessizlik yapma, çık şuradan.
Şöyle dur ve hop. Emrecan kardeşim ne yapıyorsun?
Koyuyorum abi kartopu.
Koy kardeşim.
Karım yok.
Karım yok.
E, vallahi yok.
Dur be.
Birinci baba.
Emrecan'cığım oraya iyi bak abicim. Ayda.
Burak'cığım sen de şimdi oraya iyi bakarsın.
Sen de oraya iyi bakarsın kardeşim.
Bu oyun çok çekişmeli ya.
Ya yapma şöyle ya. Aa geçtim geçtim.
Ya son saniye geçti ya.
<laughs>
<laughs>
Vallahi blokla gitti ya.
Vallahi bitirdim. Yapacak bir şey yok, profesyonel oyun böyle ya.
Ben üçüncü oldum.
Burak'cığım orada Batu'yu göremiyorsun sıralarda. Ne yapacağız onu?
<laughs>
Ee,
<laughs>
Birinci
Emrecan ben
Batu videonun
olacaktın ya.
başka, başka şeylerle uğraştığım için Emrecan kardeşim.
başında bir şey demişti.
Sen biraz hırslı olduğun için şu an.
Hani birinci olacaktın ya sen. Hani birinci olacaktın ya.
Sen biraz şu an hırslı olduğun için.
Sen şu an Burak abinin videosunda başka şeyle mi uğraşıyorsun? Sana bir şey demek istemiyorum ben.
Geride hayır öyle değil.
No.
Güzelmiş ha. Ok gibi.
Batu T N T'leri patlatır.
Benim burada hep boynum tutuluyor.
Batu T N T'leri patlatırsan puanı siliniyor.
Aha.
Aa, onu demediniz mi Batu ya?
Yok anlamadı ki mal.
Biliyorum zaten ya ben. Ona gerek yok.
<laughs>
<laughs> Yazık la.
İnandı mı lan?
İşte bak şaka yaptım.
İnandı galiba.
Şaka yaptım anlamayan bir ee, Hakan kardeşimiz.
Adam önüme geçip duruyor ya.
Hakan kardeşimiz sevdiğimiz bir kardeşimizdi.
Ne güzel işte.
Adabı giyinmeyi iyi bilirdi. Balon pop güzel oynardı. Ama mesela ben oynamam.
Şöyle.
Ya bir git kardeşim ya.
Murat
Burada yukarı vurunca acaba daha fazla puan verdiği oluyor mu?
Yok yok öyle bir şey yok ya.
Yok değil mi Emrecan kardeşim?
Abi, kafandakini vur işte.
<laughs> Kafanda gidelim tamam.
Ördek avına benziyor. Bir ara Atari'de vardı da işte bilmezler Burak bunlar eskiler olduğu için.
O aslında ördek avı değilmiş biliyor musun? O başka bir şeymiş.
Neymiş?
Ya o ya
Lik avıdır.
Tavuk avı.
yok hayır hayır. Oradaki amaç farklı bir şey miymiş? Neymiş?
Ya puanınız kaç?
yüz otuz.
yüz elli dört.
yüz on benim daha ya. Oha yüz elli dört mü?
yüz altmış.
O zaman fazla T N T patlattı.
Yalan.
Olabilir oğlum. Abi önüme zıplıyor arkadaş. Abi ama yaptığı harbi terbiyesizlik.
yüz yedi.
Bildiğin terbiyesiz.
Ee, Burak abi şey <laughs> gereksiz göremeyeceğim de Wolverine sanki böyle uzaklarda
O kadar.
Abi ya az güzel gidiyordum ya ikinci.
gibi. Aha burada kesin.
Bunda birinci abi. Üçümüzden biri kazanırsa birinci olacak bu arada ha.
Gidiyor.
Hakan birinci olsa bile olamıyor zaten.
Ana.
Yok lan Hakan hala kazanma şansı var.
Sen niye çocuğu eziyorsun?
Hayır Ezim Hakan'ı çok seviyorum da dördüncü diye şu an.
Ya Hakan sen benim benim ee, şey atletli prensime. Bak bak şimdi Sena'yı bak nasıl düşüreceğim. Bak bak Sena'yı inadına se.
Yapma.
<laughs> Ya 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 izle izle izle.
Yapma Sena'ya.
Allah ben gidiyordum.
<laughs> Bırak.
Allah.
Bravo.
Ay inadına yapıyor ha.
Sena'cığıma yapmayın. Sena kız sikinim.
Tanıyor musun?
Hayır. Tanımıyorum ama iyi birisine benziyor.
Bak bak Batu Batu Batu.
Hayır.
<laughs> Batu. Oğlum Batu'nun üstüne git Emrecan. Bak zaten kazanamayacaksın. E, Batu'nun üstüne git.
Kazanamayacak mıyım zaten?
Oğlum yapmayın lan.
Hakan.
Ben Batuhan kardeşim, Batuhan kardeşim öyle bir şey yapmam.
Hakan.
Efendim.
Batuhan...
Hakan kazanma kazanma şansın var mı dostum? Allah elendim.
Var.
Vay millet hak. O zaman varsa bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Ben şimdi hangisine puan aldım? İlk oyundan ben puan almış mıydım?
Evet, ikinci olmuşsun herhalde.
Yok olmadım diye hatırlıyorum. Ne bileyim ben.
Oldum ben birinci oldum, sen ikinci oldun.
Oğlum boyun slider yiyor gibi lan.
Ha. Oğlum yine abi bak baba Sena da kaldı.
Batu!
Hakan git Batu'nun üstüne dur.
Aynen.
Batu'nun üstüne dur. Hakan Hakan yap Hakan yap.
Hakan kazanamayacaksın zaten.
Kazanacak.
Nereden biliyorsun Emrecan?
<laughs>
Emrecan rahatsız gibi gittin la.
Öldüm!
Kırmızıya baktın da gitti ya.
Ama abi dördüncü bile olamıyorum ya. Sena sal.
Tamam ben burada ölmem. Lan Hakan yürü git.
Hakan Allah rızası için Batu'nun önünü kes.
Bak öldü.
Hakan Allah rızası için.
Oğlum ben kendi derdimle uğraşıyorum ya.
Sena öldü mü?
Ya ne kendin derdi kazanamayacaksın zaten. Ay, kaz ay al, puanı alsan bile birinci olamayacaksın Hakan.
Ah dur.
Batu olacak yine.
Neden?
Aynen ama iki bir bitti bitti.
Şu an ilk üçte çünkü Batu bir puan bile alacak, birinci olacak. Al.
Ve abiniz o birinci olur ya.
Abi birinci, abi birinci.
Kim birinci oldu lan?
<laughs> Ya bu ne? Sen oldun Batu. Batu ilk defa birinci oldun lan. Nasıl bir duygu? Ya yine olmadı beni.
<laughs> Beni aldı.
<laughs> Ya.
İşte işte.
Beni aldı.
Burak, Burak aşağıda mı görürüz?
Abi ya.
Eğilsin şuraya saklansın bak nasıl. Hadi.
Gençler bay bay.
<laughs>
<laughs>
<laughs>